Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün farkındalıklarda sen biliyorsun, ben yine de anlatıyorum kitabımdan alıntı yapacağız. Bakalım kolektifin neyin farkında olması gerekiyor? Hepimize gelsin, hayatınıza katkı olsun. Farkında olsak da olmasak da karşılaştığımız her insanın hayatına dokunuruz. Bazen birine yardım ederek, bazen birinden yardım alarak, bazen anlatarak, bazen dinleyerek, bazen öğreterek, bazen öğrenerek. Bazen sadece mutlu olduğumuz için bulunduğumuz alana bu enerjiyi yayarak. Biz farkında olmasak da yoldan geçerken hiç tanımadığımız bir insana bile enerjimiz geçer. Bazen huzurumuz, bazen huzursuzluğumuz. Günün sorusu. Her insanın hayatına dokunduğumu bilerek yaşasam hayatım nasıl olurdu?